Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de gelin birlikte bir kasa programı yapalım. Yani işletmemizin kasasını, gelir ve giderini tutabileceğimiz, bunların raporlarını oluşturabileceğimiz güzel bir uygulama yapalım. Biraz uzun bir uygulama ve belki bir iki kısımdan oluşabilecek bir uygulama. Kasa programı oluşturmak için öncelikle bir tarih alanı açalım. Tarih, gelir ve gideri yazabileceğimiz bir tür diye alan belirleyelim ve açıklamaları yazabileceğimiz, örneğin açıklamalar bir, açıklamalar iki diye farklı farklı üç dört tane açıklama alanı yazalım ki burası daha şey olsun. Kullanacağız bunları. Şuraya da açıklama üç ve açıklama dört. Buraya da tutar diyelim. Bunları yazalım. Hemen hızlı bir şekilde tablomuzu biçimlendirelim. Şunları seçelim ve genişletelim. Şu şekliyle. Şunu da açıklama bir olarak düzeltelim. Türümüz gelir ve gider. Başka bir türümüz yok. Tarihimiz günün tarihleri, yani o günkü alış, para girişlerini ve çıkışlarını yazacağımız yerler. Örneğin bunu yüz satır için planlarsak birden işte A ikiden itibaren yüze kadar seçelim. Ve veriden veri doğrulamayla beraber herhangi bir değer yerine liste kaynak kısmına da gelir noktalı virgül gider diyerek sadece gelir ve gider yazılmasını sağlayalım. Yani başka bir şey buraya yazılamasın.